Ekran başına hoş geldiniz. Mesleki Gündem'in bugünkü konuğu Hazine Müdür Yardımcısı Aslı Türksoy Şenel stüdyomda.
23 Şubat 1992 doğumluyum. Şu an hala eğitim hayatıma da devam ediyorum. Hem kurumsal olarak çalışmaya devam ediyorum. Özel bir bankanın hazine pazarlama bölümünde müdür yardımcısıyım. Aynı zamanda Koç Üniversitesi'nde finans alanında doktoraya devam ediyorum. Koç Üniversitesi'nden yine Finans Master programından mezunum. Lisans olarak da hem işletme hem ekonomi okudum. Çünkü hem ekonomiyle çok ilgiliydim, finansla çok ilgiliydim. Hazinecilik aslında bir fon yönetimi. Yani biz bugün bir şirketin, bir bankanın fonunu yönetiyoruz. Bilançosunu yönetiyoruz. Yani parasını tamamen yönettiği bir birimdir hazine. Buradaki dövize karşı risklerini korumaya çalışır ve bu riskleri korumaya çalışırken yeni ürünler de geliştirir ve aslında piyasadaki bütün riskini giderebileceği, fonunu yönettiği, para kazandıran bir birimdir. Ben şu an bir banka hazinesinde çalışıyorum, özel bir bankanın. Yani hazinecilik aslında bankacılıkla karşılaştırmamalı. Yaptığımız iş spesifik bir iş. Tamamen fon yönetimi yapıyoruz ve aslında bir gelir yaratmaya ve bunun içerisinde ürün geliştirip yeni ürünlerle dövize karşı piyasalardaki riskini korumaya çalışıyoruz. Saniyeler içerisinde milyonlarca dolar gibi bir parayla uğraşıyorsunuz. Alıyorsunuz, satıyorsunuz, onunla ilgili işlemler yapıyorsunuz. Hata herkes yapabilir çünkü insanız. O hatayı hemen düzeltebilmek çok önemli ve hani hatasını hemen kabul edip ben bunu yaptım, nasıl düzeltiyoruz? Ne yapıyoruz? Yani o yüzden proaktif olmak çok önemli. Bir işlem yaparken telefonla konuşuyorsunuz, bir iş yapıyorsunuz ve sosyal olarak bunu yürütüyorsunuz. Yani sadece hesaplamayla olmuyor. O yüzden IQ kadar EQ'nun da yüksek olması gerektiğini düşünüyorum bu işi yapmak için. Ama tabii ki finansı sevmek, ekonomiyi sevmek, yani her iş ayrı bir üniversite. Ben öyle düşünüyorum sadece mesleki kariyer için. Hazinecilik de tamamen öyle. Yani dili farklı, hesaplamaları farklı, çok farklı bir alan. Sevmeden yapılmayacak bir iş.
Yayınımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın. Ekran başına hoş geldiniz. Mesleki Gündem'in bugünkü konuğu Hazine Müdür Yardımcısı Aslı Türksoy Şenel stüdyomda. Hoş geldiniz Aslı Hanım.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz?
Ben de iyiyim. Bugün biraz hazine ve hazinecilik üzerine konuşacağız. Bankacılık sektörü ve bağlantılı sektörler bağlamında biraz hazinecilik nedir sizden dinleyeceğiz ki yeni jenerasyon bu mesleği seçerken sizden ilham alsın diye.
Doğru.
Ama öncesinde izleyenlerimizin sizi biraz yakından tanımasını isterim. Buyurun lütfen, sizi sizden dinleyelim.
Çok teşekkür ederim öncelikle. İsmim Aslı Türksoy Şenel. 23 Şubat 1992 doğumluyum. Şu an hala eğitim hayatıma da devam ediyorum. Hem kurumsal olarak çalışmaya devam ediyorum. Özel bir bankanın hazine pazarlama bölümünde müdür yardımcısıyım. Aynı zamanda Koç Üniversitesi'nde finans alanında doktoraya devam ediyorum. Koç Üniversitesi'nden yine Finans Master programından mezunum.
Lisans olarak da hem işletme hem ekonomi okudum. Çünkü hem ekonomiyle çok ilgiliydim, finansla çok ilgiliydim. Bu yüzden de eğitim hayatına hala devam ediyorum kurumsal hayatın yanında.
Evet, çok güzel. Doktora yapıyorsunuz bu alanda.
Evet.
Süper. Ben de lisansım ekonomi, yüksek lisansım da işletme ve insan kaynakları yönetimi üzerineydi.
Vay. Süper.
Dolayısıyla benzer eğitim geçmişimden geldiğimiz için bu anlamda evet hem sektörden sayılırız hem de aynen.
Evet, sektördaş sayılırız eğitim konusunda.
Çok da güzel bir alan. Şimdi hani yıllar önce tabii ben çok eski mezunum. Çok eski olmasa da eski mezunum. Dolayısıyla o zamanlarda böyle tam ben 2006'larda falan mezun olduğumda böyle bankaların hazine departmanları vesaire böyle çok bir yandan havalı geliyordu, bir yandan da biraz bilinmez geliyordu.
Hı hı.
Ama birazcık hazinecilik mesleğini neden seçtiniz?
Doğrudur.
Bu alan neden bu kadar önemli? Bunlarla başlayalım.
Tabii ki.
Sonrasında farklı sorularla devam ediyor olacağız.
Tabii ki. Ya dediğiniz gibi aslında hazinecilik, bankacılık ve finans sektörünün en üst noktası. İnsanların hani hem çok bilmediği hem aynı zamanda bilenlerin de hani böyle bir farklı gözle baktığı, böyle biraz üstte kaldığı için farklı şeyler düşündüğü bir bölüm. Aslında ben de üniversitede okurken hani hazinecilikle ilgili çok fazla bir deneyimim yoktu. Annem babam bankacı ama hani hazinecilik ne yapar, ne eder tam bilmiyordum. Ben finansı çok seviyordum. Ekonomi ve finans benim hep yani bir en sevdiğim tutkumdu. O yüzden de zaten ekonomide çift anada yaptım. Ve sonrasında kendim bu kariyerde ilerlemek istediğime karar verdim. Daha çok staj yaparak bunu anladım aslında. İşte finans departmanlarında öncelikle staj yaptım. Finans departmanlarında staj yaparken şirketlerin finansı biraz daha muhasebe gibiydi, daha operasyonel bir şey. Dedim ki bu değil benim istediğim. Benim istediğim aslında finans, financial market dediğimiz finansal piyasalar. Sonra araştırdım, hazineciliği öğrendim. O dönemde de Türkiye'de Londra'dan bir aracı kurum yeni bir Forex üzerine bir şirket açıyordu. Oranın hazinesine başvurdum, satış masasına ve kabul aldım. Benim için de çok güzel oldu ve orada çalışırken bir öğrendim ki bu benim hayalim ve istediğim meslek. Ve sonra da hazinecilik üzerine kariyerime devam ettirdim. Yaklaşık bir 8-10 yıldır hazinecilik üzerine çalışıyorum aslında.
Çalışıyorsunuz. Evet, anlatırken satır arasında staj kelimesi çok dikkatimi çekti. Biz de Üniversite TV'deyiz. Ben de yıllarca İK alanındaydım. Hem kendi alanımı seçerken hem de insanları işe alırken gerçekten en önemsediğim şeylerden birisi de gerçekten kişiler öğrenim hayatı devam ederken aslında staj yapıyor mu? Bu çok önemli.
Tabii, çok doğru.
Çünkü burada aynı şekilde ben de çünkü yüksek lisansta finansı da kazanmıştım ama finans mı İK mı derken aslında şunu fark ettim. Özellikle şirketlerin finans departmanları daha operasyonel.
Hı hı. Doğru.
Dolayısıyla aslında ne kadar ekonomi dereceyle bitirmiş olsanız da ne kadar o alanda yeteneğiniz de olsa şirketlerin finans departmanı birazcık daha operatif kalıyor.
Hı hı.
Bu anlamda hani bence bu ifadelerimizde birçok insanı bunu merak eden ve bu yolda ilerlemek isteyenleri de bence birazcık da ışık tutmuştur diye düşünüyorum. Dolayısıyla eğitim öğretim hayatı sürerken staj yapmak çok önemli. Asıl kendimizi keşfetmek, ne istediğimizi keşfetmek ve nasıl bir ortamda çalışmak istediğimize dair net bir bilgiye kavuşabilmek adına eskiden daha zordu ama artık staj yapma olanakları ya da hani farklı stajlara benzer farklı gelişim programları da var.
Kesinlikle. Tabii ki.
Dolayısıyla yeni dünya düzenindeki yeni jenerasyon kişiler aslında kendini geliştirmek ve tanımak adına birçok aslında alternatifi var. Önemli olan araştırmak. Mesela sizin de dediğiniz gibi asıl isteğim bu değildi.
Hı hı.
Bir baktım işte finansal market üzerine
Tabii yani çünkü bu iş önemli bir şey. Hani ben hep şu örneği veriyorum gençlere de, işte bize staja gelen arkadaşlara da. Hani bence iş bir kıyafet gibi ve bunu ömür boyu giyeceksiniz. Hani bu size uymalı, tarzınıza uymalı, üzerinize uymalı. Yani hep ömür boyu taşıyacağınız bir kıyafet. O yüzden hani çok doğru bir karar vermek lazım iş anlamında da ve aynı zamanda hani çok staj yapmak da bunun bence en önemli püf noktası. Hani hem sektörleri görmek, yani bankacılık sektörünü görmek, turizmi görmek, sağlığı görmek ve departmanları görmek. Siz dediğiniz gibi mesela bankacılık düşününce içinde İK da var ama hazine de var, teftiş de var, bunun içinde pazarlama da var, operasyon da var, satış da var.
pazarlama da var.
Yani sadece bir bankacılık sektörü veya sadece bir sağlık sektörü deyip geçmemek lazım. Hepsinin içinde çok fazla bölüm bulunuyor. Ve bunun içinde gençlerin şu an dediğiniz gibi çok büyük avantajları var. Böyle televizyonlarda programlar var. Bizim zamanımızda yoktu. Çok şanslılar bence. Hem bol bol staj yaparak hem aynı zamanda böyle programlar, etkinliklere katılarak kendileri hakkında daha iyi bir kariyere karar verebilirler.
Evet doğru. Artık kariyer seçiminde birçok tabii farklı yöntem de var. Bir takım psikosomatik testler ya da işte kendi alanıyla ilgili, gelişim alanıyla ilgili, gerçekten potansiyel olduğu alanlarla ilgili kendi tanımı adına hem bilimsel hem de bazen böyle astrolojik, psikolojik, başka astropsikolojik danış, enneagram gibi böyle farklı tool'lar da var.
Tabii. Hı hı.
Dolayısıyla kişi kendisini keşfetmek adına hem alternatif yerlere gidip staj yapabilir, hem de kendini tanıma yolculuğunda birçok farklı aslında enstrümandan faydalanabilir.
Tabii ki. Müthiş.
Peki bir anlamda şu an geldiğiniz noktada evet 8-10 yıldır bu alandasınız ama hani çok klasik bir soru olacak belki ama belki çok klasik İK'cılar eskiden hani 5 yıl sonra kendinizi nerede görmek isterdiniz sorusu vardı.
Hı hı.
Ben bunu birazcık daha yakın geçmiş, yakın geleceğe çekmek istiyorum. Böyle birkaç yıl içerisinde var mı farklı bir hayaliniz? Çünkü zaten hayal ettiğiniz meslektesiniz ama her meslekte böyle bir doyum noktası oluyor ya.
Evet. Hı hı.
Belli bir doyum noktasından sonra artık insanlar farklı motivasyonel alanlar arıyor.
Hı hı.
Bazen bir hobi olabilir, bazen belki başka bir ülkeye taşınmak da olabilir.
Hı hı. <chuckles>
Çok uç kavramlar ama sizin böyle hani yakın gelecekle ilgili farklı hedefleriniz var mı diye sorsam Aslı Hanım.
Tabii ki. Öncelikle zaten kurumsal dediğiniz gibi hedeflerim var. Orada yükselmek gibi ama hani bunun haricinde yapmak istediğim böyle iki proje gibi bir durum var. Birincisi ben bir ekonominin herkesin anlayabileceği bir dille konuşulması gerektiğini düşünüyorum. Yani televizyon programlarına baktığınızda bir ekonomist değilseniz, ki ekonomi mezunu olsanız bile bir hazineci, bir finansçı değilseniz çoğu programı anlama ihtimaliniz yok. Ve bence Türkiye'nin en büyük sıkıntısının bu olduğunu düşünüyorum. O yüzden belki ileride bir sosyal medya platformunda şöyle ekonominin aslı diyebileceğimiz böyle bir program konup herkesin anlayabileceği bir dilde ve yine ekonomistleri çıkararak böyle bir sosyal medya içeriği üretmek istiyorum yıllardır.
Hı hı.
Ama işte kurumsal hayattan dolayı bir türlü başlayamadım. Belki buna bir ileriki dönemde öncelik veririm. Onun haricinde biraz güçlü bir kadın olabilme konusunda Türkiye siyasetinde bir rol almak istiyorum. Bu da gelecek 3-5 sene içerisindeki hedeflerimden biri. Çünkü hem genç kadınların hem güçlü kadınların aynı zamanda da ekonomi ve finans bilen kişilerin siyasetin içinde aktif olması gerektiğini düşünüyorum. O da ilerideki bir kariyer adımım olacak diye düşünüyorum.
Ekonomi ve finans bilen özellikle kadınların, değil mi?
Evet, yani bu konuda şeyim biraz hassasım nedense.
Yani.
Hem çok genç yok, yani dünyada da yok. Bunu sadece Türkiye açısından konuşmuyorum. Hem kadın çok az dikkat ederseniz.
Evet.
Siyasi çok gelişmiş ülkelerde de aynı durum. Hem ekonomi finans bilen genç kadınları çok az görüyoruz koltuklarda. Bence milletvekili ve bakanlık görevlerinde genç neslin de artık söz kazanması ve iyi eğitimli, bu eğitimleri almış kişileri görmek bence güzel olacak diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle. Zaten hani baktığımızda da hem Türkiye'nin hem ülkemiz hem dünya adına da biraz daha kadınların daha çok şahlanacağı bir döngüdeyiz. Ben aynı zamanda astroloğum.
Ben de aynı fikirdeyim ya artık.
Dolayısıyla o astrolog şapkamı da taktığımda hani hem incelemelerimiz, araştırmalarımız, hem ülkeler arası astrolojik göstergeler hem ülkemiz adına biraz hani genel olarak da baktığımızda kadınların birazcık daha ederinin ve değerinin ve gerçekten kıymetinin daha fazla bilindiği ve o bahsettiğiniz koltuklarda daha fazla yer alacağını görüyoruz.
Katılıyorum.
Ama bir yandan da ben şunun da altını çizmek istiyorum. Bence kadın erkek hiç fark etmez. Önce kendi değerimizi bildiğimizde aslında o bize değer biçilen koltuklara daha rahat gidiyoruz.
Ne kadar güzel.
Çünkü birçok platformda da görüyoruz ki çok fazla kadınların önüne engel çıkarılıyor.
Maalesef.
Dolayısıyla hem bu anlamda ekonomi bilen kadınlar ama ekonomi bilip hiç görünmeyen birçok da kadın var.
Maalesef.
Maalesef ki aslında çok eskilerden bir anaerkil toplumduk. Sonradan hani her ne kadar ataerkil bir toplum gibi adlandırılıyor olsak da aslında gerçekten de kadınların daha çok yüceldiği ve yücelmesi gerektiği büyülü bir coğrafyada yaşıyoruz. Dolayısıyla sizin de önümüzdeki yıllardaki dair projelerinize de hani söz büyüdür bir şekilde tezahür eder.
İnşallah o şekilde de karşınızda olurum belki ileride. <chuckles>
Dolayısıyla çok Güzel bir gelecek planı.
Ben de İnançlıyım.
Sizi destekliyorum ben de bir kadın olarak.
İnşallah.
Peki hazır kadınlar demişken biraz kadınların çalışması ile ilgili konularda asıl böyle sizin perspektifinizden baktığımızda, sizin gözleminizden var mı böyle farklı bir paylaşacağınız bir anekdot ya da bir gözlem?
Ya ben hani kadının çalışmasına çok önem veriyorum. Belki öyle büyüdüm. Hani hayatımda işte annem, teyzem hep çok böyle güçlü kadın figürleriydi. Annem de bankacıydı. Hep bana işte küçükken söylediği söz hani oku kızım, çalış kızım, kendi paranı kazan, işte güçlü ol. Aman hani doğruyu söyle, söylediğin şeyi esirgeme, hani doğru olduğunu biliyorsan. Hep bu sözlerle büyüdüğüm için hani ben çalışmayan bir kadın düşünemiyorum. Hani bunu illa bir kurumsal olarak çalışmaktan bahsetmiyorum. Evinde işte çetik ören Ayşe teyze de, salçasını kurup satan Fatma teyze de benim için aynı değerde. İlla okumak veya çok büyük kariyere sahip olmak gerekmiyor. Siz mutlu olduğunuz işi yapıyorsanız ve kendiniz için bunu yapmalısınız. Hani kadının bence bağımsızlığı buradan geliyor. Ve güçlü bir kadın olduğunda, kendi parasını kazandığında da topluma güçlü bireyler yetiştiriyoruz. Yani kadınlığın bence en büyük özelliği o doğurganlık, çok büyük bir özellik. İşte güçlü kadınlar yetiştirebiliriz ya da güçlü kadınlardan yüksünmeyecek erkekler yetiştirebiliriz. Bence bu son yıllarda çok daha önemli. Çünkü onlar baba oluyor, onlar eş oluyor. Ben çok şükür öyle bir babaya sahiptim. Beni destekledi. Bugünlere kadar geldim ve şimdi öyle bir eşe sahibim. Beni destekleyebiliyor. Çünkü maalesef son yıllarda fiziksel şiddetten bahsetmiyorum ama sosyal sözlü şiddete çok maruz kalıyoruz. Eşlerimiz tarafından aynen öyle psikolojik şiddet, iş yerinde aynı şekilde erkek müdürlerimizden, yöneticilerimizden baskılara uğrayabiliyoruz.
Psikolojik, evet.
O yüzden bir kadın kendi sözlerini ifade edebiliyorsa, iyi bir eş seçimi varsa, bu konuda da eşime buradan teşekkür ederim. Bana hep destek oldu.
Saygılar, selamlarımızı yollayalım.
Çok teşekkür ederim. Yani güçlü bir evlilik, o power couple denilen şey çok önemli. O ileride çok da iyi bir kızını da iyi yetiştiren, oğlunu da iyi yetiştiren baba oluyor. O yüzden kadının çalışması ve kendini geliştirmesinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Türk toplumu için ve yeni dünya düzenine daha iyi ayakta uydurabilmemiz için.
Evet, doğru, çok güzel bir noktaya değindiniz. Kadının çalışma düzeni üzerinden bir anlamda da hani eş olmak, aile olmak ve evlilik kavramının aslında bir anlamda hani bu kadar değişen, gelişen dijital transformasyonla birlikte evliliklerin de gitgide dejenere olduğu bir zaman diliminde aslında şey çok güzel, power couple kavramı gerçekten güçlü çiftler, güçlü ilişkiler.
Tabii ki. Maalesef. Evet. Yani sizi biri beslesin. Yani siz bir evlilik yaşıyorsanız ya da bir aileyseniz hani birbirinizden bir şey alabilmelisiniz. Bu yani ilişki böyle bir şey. Hani herkes, arkadaşlık da öyle. Ben sizden bir şey almalıyım ya da size bir şey vermeliyim ki bir çıkarımız doğrultusunda beraberiz. Hani sevgi de öyle. Yani ben sana ne veriyorum, o bana ne veriyor? Birbirimizi ne kadar geliştirebiliyoruz? Bence bu aşk kadar, sevgi kadar da çok önemli bir şey olduğunu düşünüyorum.
Evet. Gitgide birazcık daha da önemli hale geliyor. Çünkü çok hızlı tükeniyor ya artık hani günümüz dünyasında duygular da içinde bulunduğumuz kolektif bütün dünyanın aslında titreşimi biraz böyle işliyor.
Kesinlikle.
Biraz her şeyin hızlı tüketildiği bir noktada ne yapıyoruz?
duyguları da daha diri tutabilmek adına o karşılıklı beslenme konularını aslında daha dengeli ve daha işte o karşılıklı yapabildiğimiz takdirde zaten ilişkiler yürüyor.
Maalesef. Evet, o zaman yürüyebiliyor.
Yani yoksa tek taraflı kişiler kendi hayatlarına baktığı noktada o imzanın da hiçbir anlamı olmuyor. Ki biraz böyle dediğimiz gibi bu evlilik konuları da hani son dönemde çok farklı terimler üzerinden gidişat çok daha farklı bir şekilde farklı psikolojik boyutlarda inceleniyor, incelenmesi de gerekiyor.
Kesinlikle.
Çünkü gerçekten boşanmaların da çok arttığı bir zaman dilimindeyiz. Dolayısıyla aslında ne olursa olsun evet, kadının çalışması, güçlü hani aile olabilmek adına kadının da erkek, erkeğin de kadın tarafından sağlıklı bir şekilde beslenmesi çok önemli.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani ekonomi aslında bence kadının çalışmasıyla aile ekonomisi de gelişiyor. O zaman mutlu evlilik de ortaya çıkıyor. Ya da kadın kendi başına özgür bir bireyse mutsuz olduğu, psikolojik şiddete uğradığı bir evliliğin içinde kalmıyor. Bu yüzden ekonomi çok önemli. Kadının çalışması da o bir lokma dahil eve getirse veya kendi için bir birikim dahi yapabilse kadını özgür kılıyor ve böylelikle aile ekonomisi de farklı bir boyut alıyor diye düşünüyorum.
Evet, hem aile ekonomisi hem de aile içerisindeki sevgi de çok büyüyor, değil mi?
Evet.
Hem para büyüyor hem de sevgi büyüyor.
Evet, yani o özgürlük, insanın kendini farklı hissetmesi eşine de yansıyor, ailene de yansıyor. Yani bu bence önemli bir faktör.
Evet, evet. Peki, şimdi birazcık daha şeyi daha detaylı duyabilmek adına. Mesela bir şirkette ki her departmanda dediğimiz gibi farklılık oluyor. Bu hazinecilik bölümünde hazine müdür yardımcısı ya da hazine pazarlama müdür yardımcısı ya da pazarlama müdürü ya da bir uzmanı ana hatlarıyla aslında nasıl bir iş tanımı var diye sorsam.
Hı hı. Tabii ki. Şimdi hazinecilik aslında bir fon yönetimi. Yani biz bugün bir şirketin, bir bankanın fonunu yönetiyoruz. Bilançosunu yönetiyoruz. Yani parasını tamamen yönettiği bir birimdir hazine. Buradaki dövize karşı risklerini korumaya çalışır ve bu riskleri korumaya çalışırken yeni ürünler de geliştirir ve aslında piyasadaki bütün riskini giderebileceği, fonunu yönettiği, para kazandıran bir birimdir. Ben şu an bir banka hazinesinde çalışıyorum, özel bir bankanın. Ben bankacı değilim aslında. Yani yarın öbür gün bir şirketin de parasını yönetebilirim, fonunu yönetebilirim, bankanın da yönetebilirim. Yani hazinecilik aslında bankacılıkla karşılaştırmamalı. İnsanlar genelde bankada çalışıyorum deyince hep herkesi bankacı düşünüyor. Aynı insan kaynakları gibi yani. Siz beni çok iyi <laughs> anlarsınız bu konuda.
Doğru.
Yaptığımız iş spesifik bir iş. Tamamen fon yönetimi yapıyoruz. Ve aslında bir gelir yaratmaya, şu an bir bankadaysak bir bankanın parasından bankaya bir gelir yaratmaya, bir gelir yaratan birimdir. Ve bunun içerisinde ürün geliştirip yeni ürünlerle dövize karşı piyasalardaki riskini korumaya çalışıyoruz aslında yönettiğimiz firmaları.
Evet, aslında çok havalı bir iş <laughs> ama bir yandan da zor bir iş. Peki hazine departmanında birilerinin, çalışan kişilerin ne tür özellikleri olması gerekiyor diye sorsam ne dersiniz?
Maalesef biraz. Bence en önemli özellik proaktif olmak. Yani hızlı düşünüp hızlı karar alabilmek. Çünkü şimdi siz saniyeler içerisinde yani milyonlarca dolar gibi bir parayla uğraşıyorsunuz. Alıyorsunuz, satıyorsunuz, onunla ilgili işlemler yapıyorsunuz. Orada hani hata herkes yapabilir çünkü insanız. Hani Herkes bana en çok sorulan soru odur. İşte hiç para kaybettiriyor musunuz, zarar ediyor musunuz? Tabii ki de.
Evet.
Günün sonunda ne kazandırdığın önemlidir. İnsanız, hata yapabiliyoruz. O hatayı hemen düzeltebilmek çok önemli ve hani doğru söyleyebilen, hani mesela hatasını kabul eden, hani biz hep onu deriz. Ya ben yapmadım. Nasıl yapmadın? Bu ortada yani. Bizde öyle hata hemen belli olur rakamlarla konuşulduğu için. O yüzden hani hatasını hemen kabul edip ben bunu yaptım, nasıl düzeltiyoruz? Ne yapıyoruz? Yani o yüzden proaktif olmak çok önemli. Matematiksel beyninin bir tık daha fazla çalışması önemli ama bence sosyal zeka da o kadar önemli.
Evet.
Yani ben son yıllarda çalışma ekip arkadaşlarımda da veya yeni işe alınan arkadaşlarımda da hep onu dedim. Çocuk Türkiye'de işte 5. 10. çok iyi düzeyde inanılmaz iyi bir matematikle geliyor ama bunu ifade edemiyor. Şimdi bizim işimiz aynı zamanda bir pazarlama.
Evet, çok güzel.
Yani müşteriye gittiğinizde veya bir işlem yaparken telefonla konuşuyorsunuz, bir iş yapıyorsunuz ve sosyal olarak bunu yürütüyorsunuz. Yani sadece hesaplamayla olmuyor. O yüzden IQ kadar EQ'nun da yüksek olması gerektiğini düşünüyorum bu işi yapmak için. Ama tabii ki finansı sevmek, ekonomiyi sevmek, yani her iş ayrı bir üniversite. Ben öyle düşünüyorum sadece mesleki kariyer için. Üniversiteden mezun olduktan sonra yeni bir üniversiteye başlıyorsunuz. Hazinecilik de tamamen öyle. Yani dili farklı, hesaplamaları farklı, çok farklı bir alan. Sevmeden yapılmayacak bir iş.
Evet, kesinlikle. Dediğiniz gibi hem aslında o hesaplamalar ve o analiz ve o işte ekranda sürekli dönen o rakamları takip edebilme.
Hı hı.
Çünkü hani beynin aslında hem sol tarafı hem de sağ tarafı çok iyi çalışıyor olması lazım.
Evet. Ya bunu ifade etmek de, doğru ifade etmek de çok önemli.
Evet, yani o sağ ve sol beyin dengeli çalışması bence bu işte demek ki şart ve must diyelim.
Evet.
Hakikaten çünkü Üniversite TV'deyiz. Birçok potansiyel üniversite öğrenci adayı bizi izliyor. Keza ekonomi alanında yeni eğitim ve öğretime başlamış kişiler ya da belki de kariyerin bir noktasında ya ben bırakıyorum da ben ekonomi okuyacağım ya da finans okuyacağım ya da yüksek lisansı yapacağım, biraz borsa, biraz hazine, <laughs> hani birbirine bağlantılı, çok birbirini kapsayan alanlar olmasa da belki de bu alana geçiş yapmak isteyen insanlar için de şunu bilmeliyiz ki sadece hesapla ya da kafadan hesapla sayıları hesaplamak yeterli değil.
Hı hı. Olabilir. Hı hı. Hı hı. Olmuyor, evet.
Çok güzel ifade ettiniz. Onu anlatabiliyor olmak çok özel ve çok önemli.
Aynen öyle.
Aslında başarılı kılan da o oluyor. Peki süremizin sonlarına doğru yaklaşırken genel olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Ya da ya ben aslında bu alanla ilgili şu cümleyi de söylemek istiyordum, hani şunu da eklemek istiyorum ya da şunu da paylaşmak istiyorum dediğiniz şey varsa onları da ekleyebilirsiniz.
Tabii ki. Öncelikle hep ben şunu söylüyorum, yeni bir kariyer alanı kurmak için üniversite en büyük fırsat. Çünkü daha fazla departman deneyin, daha fazla bölüm görün, daha fazla staj yapın ve artık hani teknoloji de çok gelişti. Türkiye'deki üniversiteler de çok iyi bir durumda. Hep sektörden kişiler de geliyor derslerine. Hani o konuda çok avantajlı gençler. Yani benim için en önemli şey Konfüçyüs'ün bir sözü var. Sevdiğiniz işi yaparsanız bir gün bile çalışmamış oluyorsunuz. O yüzden doğru iş seçimi, hani hobiniz, sevdiğiniz, En çok merak ettiğiniz işi yapın ve böylelikle çok daha başarılı olacaklarını düşünüyorum. Bana da hem sosyal medyadan hem LinkedIn üzerinden de ulaşabilirler. Hani hazinecilikle ilgili başka soruları varsa. Umarım faydalı olabilmişimdir diye düşünüyorum bu yayında.
Çok değerli, bilgi dolu ve katkı dolu bir yayın oldu. Ve gerçekten gençliği, insanları ve bir noktada hayatını değiştirmek isteyenlere aslında ilham kaynağı oluyor. Bu tür uzmanlıkta olan kişilerin gelip böyle kanallarda insanlara anlatıyor olmaları, kendi deneyimlerini.
Kesinlikle.
Artık veriye ve bilgiye çok kolay ulaşabildiğimiz bir zaman dilimindeyiz. O yüzden birçok insana dokunduğumuza eminim. İyi ki geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Ben çok mutlu oldum.
Ben de çok teşekkür ederim. Sizin stüdyomuzda ağırlamak çok özeldi.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler. Yayınımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın.